Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki hep küçüklük videolarımı çekiyordum. Şu an artık büyüdüm. İkinci sınıf oldum. Artık böyle daha büyüdüm. O şekilde videolar çekmek istiyorum. Şu an bugün tek kardeşimi tanıtacağım. Yani kardeşimi tanıtacağım bugün. Şurada Neval var.
Merhaba. Görüyorlar mı beni? Utandırıcı bir şey oldu.
<laughs> Arkadaşlar.
İstersen ben seni çekeyim.
Tamam o zaman kameramanıma veriyorum.
Beni görsünler ilk bir, tamam. Şimdi
Kameramanım. <laughs>
artık <laughs> alayım.
Şöyle çek, şöyle kendimi görmek istiyorum. Şöyle tut.
Öyle mi?
Kapatmamaya çalışıyorum. Arkadaşlar şimdi kardeşimi çağıramayacağıma göre kardeşimi şöyle yapacağım. Kardeşime <laughs> göstermeye gidiyorum. Telefon istiyorlar. Umay bakar mısın buraya? Kardeşim arkadaşlar. <laughs> Çok şok oldu. Evet arkadaşlar. Kardeşimin adı bu arada Umay. Benim adım da hemen gösteriyorum kendi adımı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz.
Bay bay.
Bugün birkaç kişi tanıdınız. Bu da arkadaşım Neval.
Merhaba. Kardeş sayılır. Ben Kayda'dan sadece 2 yaş büyüğüm.
<laughs> Evet arkadaşlar artık görüşürüz diyorum ve diğer videomda tekrar buluşmak dileğiyle. Görüşürüz.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Sorun yok. <laughs>